Arkadaşlar ben Ömer Yaşar, bu da karşıma Ayşen Ela. Bugün değişik bir içerikle karşınızdayız. Arkadaşlar PlayStation alır mısınız almaz mısınız? Yani yani yorumlarımızı belirteceğiz. Bizce alın ama size yorumlarımızı belirtmek istiyoruz. Hatta inanmıyorsanız Ela verir misin bir kolu? Aa, inanmıyorsanız kolu. Açık bir de bakın. Dur Ela. Şey yapsın ha, tamam neyse. Şu an F C yirmi beş yüklüyor. Size gösterebilirsem. Ela F C yirmi beşi al bir.
Evet. Alayım. S C yirmi beşe mi?
Aynen dur ben de kaldırayım telefonu. Bakın arkadaşlar yüklüyor.
Sonra my, um, my
Aynen Minecraft yükledik.
sonra
Asphalt onu ben yükledim. Fortnite yükledik.
Fortnite, E-Futbol.
E-Futbol yükledik. Şu andaki arkadaş yüklü geldi.
<laughs>
Neyse arkadaşlar biz, biz yine de gelelim. Yani oyunu oyun oynatmasıdır, işlemcisidir falan, ben ger-, ben gerçekten bayıldım yani işlemcisidir falan.
Arkadaşlar e, isterseniz bir oyunu gösterebiliriz size.
Ela arkadaşlar onu zaten alırsa görür.
Olsun, bir tanesini göstereyim göstereyim.
Arkadaşlar bu arada ikinci kol aldığımızda maç yapıp video çekeceğiz kardeşimle.
Evet. İnşallah ben yenerim.
Ya bir
<laughs>
bak inadına kendimi gelse seni F B yaparım ha. Şaka şaka.
Evet. G S G S yarışırsa kazanan G S.
Hangi göster?
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir tanesini göstermek istedim ben size.
<laughs> Tamam Ela aç rastgele bir tanesi. Minecraft'ı aç.
<laughs>
Ya Ela onu açma ya. O vallahi billahi sıkıcı ya.
Ama bu zaten yüklüydü. O yüzden zaten ilk görecek gör bu.
Tamam arkadaşlar ilk göreceğiniz oyunu açıyor şu an kardeşim. İlk göreceğiniz direkten bundan başlayacaksın.
Evet. P S beşte ilk göreceğiniz oyun bu arkadaşlar.
Aha da bu arkadaşlar. Sigma dayılar dans ediyor. Aha da bu oyun ilk karşınıza gelecek oyun olacaktır. Yani arkadaşlar ben çok tutmadım. Çok beğenmedim. Ben size onu söyleyeyim yani.
Ben de çok beğenmedim aslında.
Ben çok beğenmedim yani. Size onu söyleyeyim. Onun yerine bence Minecraft oynayın arkadaşlar. Minecraft oynayın. Fortnite oynayın. İndirebilirseniz G T A beş oynayın.
Ay abi bu nasıl kapanıyor?
Dur ben kapatayım hemen.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelmişken şunları da gösterelim size.
Evet arkadaşlar para koleksiyonu yapmaya başladık.
Bu şekilde kavanozumuzun içinde. İlk önce göstereceğiz.
Bakın gerçek bir DualSense kol arkadaşlar. yüzde yüz gerçek DualSense kol.
Şüpheli. yüzde yüz gerçek.
Vallahi gerçek gamepad ya bu.
Biliyorum biliyorum.
Sony kendisi gönderdi.
Evet. Herkesin gördüğü, herkeste olabilecek bir şey bu. beş T L. Şöyle.
Ela, Ela biz onu yalnız öbür videoya erte-, ertelesek.
Yoktur. Evet, bu şekilde.
Sonra
Arkadaşlar bu arada özür, tatilden beri video atamadık. Çok özür dileriz.
sonra böyle bir T L'miz var arkadaşlar ama bu normal bir T L'lerden değil.
on, on beş Temmuz bir T L'si bakın arkasında göreceksiniz.
Bakın böyle arkasında,
Türk bayrağı var.
evet şöyle arkadaşlarımız görüyorsa. Sonra başka hmm, yirmi beş kuruş var arkadaşlar, bu normal. <laughs>
Ela yalnız biz, biz PlayStation konuşuyoruz yalnız. Para koleksiyonu değil.
Olsun. Bu şekilde on kuruşumuz var.
Ela onu sonra gösteririz Ela. Başka videoda gösteririz. Aynı videoya sığdırdın Ela.
Sonra beş kuruşumuz var.
Arkadaşlar ben sadece PlayStation tanıtacağız diye baştan dedim. Mahvedeceğini biliyordum. Vallahi mahvedeceğini biliyordum.
Sonra bir kuruşumuz var, bu kadar.
Ela bak bir daha çekerim bu videoyu ya. Ona göre.
Çekmezsin. Neyse.
Kendim çekiyorum ona göre.
Bu kadar. Hmm. Hatta inanmıyorsanız, evet. Hatta inanmıyorsanız böyle bir tane şeyimiz var.
Bir dakika makinayı da göstereyim. Tamam hadi kolay inanmadınız. Aha buyurun makinası. Aa bak. yüzde yüz PlayStation beş bak. Aa görüyor musun bak? yüzde yüz P S beş. Aslında açılımını da yapacaktık arkadaşlar. Unuttuk, özür dileriz.
Foot, foot, foot. Evet arkadaşlar, başka bir şey göstermeyeceğiz.
Yani ben ya bence alın yani. Güzel yani. Bence alın yani. Ben aldığımdan beri memnunum. Evet, Elan maksimum kapanış müziği çalışıyor.
<laughs> Evet, kapanış müziğini çalıyorum.
Neyse arka Neyse arkadaşlar bence alın yani. Biz beğendik. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.